Arkadaşlar merhaba. yüz ona yüz elli.
Neredesin?
Buradayım. Elma yiyorum. Arkadaşlar merhaba. yüz ona yüz elli. Çatısız yüz elli olan kümesimiz böyle. Yani çatıyı saymazsanız yüz elli. İçi komple isterseniz sandalyenizi atıp oturabiliyorsunuz. Bu kadar kaliteli bir kümesimiz. Daha içi yapılmadı tam olarak. Şunlar takılacak sadece. Yani bunlar hep böyle olacak. Gözüktüğü gibi kocaman bir kümes. İstediğiniz zaman istediğiniz yere götürülür İstanbul şeyinde. Nakliyecinizi ayarlıyorsunuz, geliyorsunuz, alıyorsunuz. Kapısı falan bu şekil. Bakabilirsiniz. Böyle kocaman bir kümes. yirmi otuz tane kuş içine alır. bir, iki, üç, üç, altı, dokuz, on iki. on iki takımlık değil bu tabii ki de. yirmi takımlık falan ortalama. Şuraya da üç beş folluk atarız. Problem yok. Kuşçu adam sığdırır abi. Bu kadar basit. Ben de besliyorum. Küçücük kümesin içinde yirmi tane kuş var. Hastalık da yok. Bu kadar. Zaten her şey geniş geniş yapılmış. Sadece tüneklikleri kaldı. Bir de çatısı kaplanıyor şu an bunun. Çatısı kaplandıktan sonraki halini tekrardan e, video olarak değil de fotoğraf olarak çekip atılacaktır. Bu ürünümüzü İstanbul Pendik Kavakpınar'dan teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Kendi nakliyecinizi getirebilirsiniz ya da bizden nakliyeci bulup fiyatını söyledikten sonra sizlere götürüm yapabiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Bu da parçalanıp bölünebiliyor. Problem yok. Son olarak içini göster. Çok yakından içini göster. Görsün arkadaşlarımız. Folluklar bu şekilde. İçine tabak yok. Altında ızgara olacak. Ama ızgarayı biz koymayacağız. Yine onları da sizler yapacaksınız arkadaşlar.